Be better than this.
No, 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 my boy! My dear sweet boy!
Freya, ormanın cadısı, Vanir'in kraliçesi, Odin'in eşi, daha doğrusu eski eşi, Baldur'un da annesi.
Freya, he chose this.
I will rain down every agony, every violation imaginable upon you. I will parade your cold body from every corner of every realm and feed your soul to the vilest filth in hell. That is my promise.
He saved your life.
He robbed me of everything.
Freya'nın Kratos'un bir anasına küfretmediğinin kaldığı bu sahnelerde acılı bir kadının neler yapabileceğine şahit oluyoruz. God of War Ragnarok oyununda göreceğimizin kesinleştiği Freya'nın hayatı mutsuzluk ve huzursuzluk üzerine kurgulu.
You were just an animal.
Zorunlu evliliği, hayırsız evladı derken yine de iyi biri olmaya çalışan Freya'nın hikayesi gayet dikkat çekici ve enteresan.
Passing on you cruelty and rage, you will never change.
And you do not know me.
Lafı dolandırmadan başlayalım. Vanir'in kraliçesi Freya'nın hikayesi huzurlarınızda.
I know enough.
İyi seyirler. Her şey Vanir ve Aesir'in sözde tanrıları arasında geçen savaşla başlar. Yıllar süren savaş iki tarafı yorgun bırakmış, büyük bir yıkım başlatmıştır. Fakat Odin'in yanından ayırmadığı Mimir'in bir ateşkes önerisi vardır. Öneri şudur. Vanir'in kraliçesi Freya ile Aesir'in kralı Odin'in bir evlilik yapması. Böylelikle iki güruhun arasındaki savaş sona erecek, taraflar rahat bir nefes alacaktır. Bir müddet sonra Mimir'in sunduğu bu öneri kabul edilir ve bahsi geçen evlilik de gerçekleşir ama bu evliliğin ne Odin'e ne de Freya'ya bir hayrı vardır. Aslında savaş sonlanmış, gerçekten de herkes rahat bir nefes almıştır fakat bu durum Freya için büyük bir huzursuzluğa sebep olur. Yine de bu evlilikten Baldur adında bir çocuk doğar. Freya mutsuzluğunu Baldur üzerinde gidermeye çalışır. Tüm sevgisini oğlu için harcar. Freya oğlunu öylesine sever ki gördüğü bir rüya yüzünden çok kötü bir şey yapar. Rüyasında Baldur'un öldüğünü ve akabinde Ragnarok'un başladığını görür. İskandinav mitine göre rüyalar kehanettir. Yani rüyada Baldur öldüyse gerçek hayatta da bunun gerçekleşmesi muhtemeldir. Nitekim Freya buradan yola çıkarak söylediğim kötü şeyi en sonunda yapar. Koruma büyüsü.
Freya'nın Baldur için yaptığı bu büyü oğlunu her türlü şeyden koruyacaktır. Yeryüzündeki hiçbir şey ona zarar veremeyecek, verse bile aldığı yaralar kapanacaktır. Freya'ya göre Baldur bu konuda kendisine minnet duyacaktır fakat işler istenildiği gibi gitmez. Baldur gerçekten de kimsenin zarar veremediği bir kişi haline gelmiş, acının zerresini dahi vücudunda hissetmiyordur. Bir hayal edin, ömrünüz boyunca en ufak bir acı, bir yara ya da ne bileyim bir hastalık bile vücudunuza sirayet etmiyor. Şöyle bir düşünüldüğünde müthiş bir şey gibi ama madalyonun diğer yüzü elbette çok farklı. Baldur bir noktada evet acıyı hissetmiyor, yara almıyor, hastalanmıyor belki ama bu sözde zararlı şeylere karşı duyduğu hissizliği sadece bunlarla sınırlı değil. Baldur hiçbir şey hissetmiyor. Acıyı hissetmiyor, aynı zamanda güzel olanları, örneğin bir koku alma ya da bir tat duygusu, yani bir elmanın tadını dahi hissedemiyor. Hatta bu söylediklerime cinsellik bile dahil. İşte bu şekilde bir yaşam süren Baldur gün sonunda doğal olarak annesinden nefret eder bir hale gelir ve kendisini terk eder. Freya da canından çok sevdiği evladının kokusuna hasret bir ömürle baş başa kalır. Fakat Freya'nın yaptığı bu büyünün tabiri caizse bir panzehiri vardır. Freya oğlunu yeryüzündeki her şeyden korumak için söz aldığında bir bitkiyi unutmuştur. Bahsi geçen bitkinin adıysa ökse otudur. Kratos ve Atreus ikilisi yolculuklarında Freya ile karşılaştığı anlardan birinde Freya'nın bir tutumu gayet dikkat çekicidir. Aslında oyun burada ileride olabilecek şeylerin ipuçlarını verir. Kratos ve Atreus Freya'dan önce Sindri isimli bir cüceden bir hediye almıştır. Hediye dediğim şey ökse otundan yapılma oklardır. Fakat dostlarımız Freya'nın yanına vardıklarında Freya bu okları görür görmez şömineye atar ve bunun şeytan otu olduğunu daha sonra görürse yine kendisinin de imha etmesini ister Atreus'tan. Aslen ökse otu şeytan otu falan değil, bilakis anlattığım üzere Baldur'a yapılan koruma büyüsünün bir panzehiridir. Freya bu sebeple görür görmez okları yok etmek ister, akabinde şömineye attığı okların yerine kendi oklarından verir. Tekrardan Baldur'a dönersek Odin tarafından manipüle edildiğini görürüz. Çünkü Odin Baldur'a annesinin yaptığı büyüyü dolaylı yollardan da olsa Kratos'un bozabileceğini söylemiştir. Yani bu topraklara yabancı olan Kratos öncesinde Yunan mitinin içinden geçtiği üzere bir noktada Baldur'un bir şeyler hissedebilmesine sebep olabilir diye düşünülür, tabi böyle olmaz. Kratos'un vurduğu her darbe, hatta üzerine koca bir kayayı bile devirmesi Baldur için bir şeyler hissettirmez ama Kratos'un yaptığı bu şeylerin hepsini manevi olarak Freya hisseder. Çünkü öz evladının bir şeyler hissedebilme adına verdiği bu uğraş Freya için büyük bir hüzün getirir.
Sonuç olarak Baldur'un çabasının en sonunda kendisini ölüme götüreceği de kaçınılmaz bir gerçektir. Nihayet Baldur'la Kratos'un son savaşı gün yüzüne çıkar. Freya ikilinin savaşını engellemek için elinden geleni yapar ama Baldur kendisini dinlemez. Kratos ve Baldur'un yaptığı bu savaş boyunca Freya'nın yakarışlarını duyarız. Acılı anne anlattığım gibi elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır. En sonunda baktı ki olmayacak, bir türlü sonuca varamayan bu dövüşe Dev Thamur'u da dahil eder. Burada Freya'nın bir gücünü daha öğrenmiş oluruz. Ölü bir devi adeta bir kuklacı edasıyla yerinden kaldırır. Velhasıl kelam Dev Thamur'un dünya yılanı tarafından alt edilmesi, Baldur'un pes etmesi vesaire derken bu kıyasıya mücadele sona erer. Akabinde Kratos yarım kalan işini sonlandırmak üzere Baldur'un üzerine çullanır fakat hem Freya hem de Atreus bunu engeller. Hemen ardından Baldur perişan bir halde annesine doğru yürümeye başlar. Olanlar için annesini suçlamaya devam eder. Freya da madem böyle huzur bulacaksın o zaman öldür beni dermişçesine kollarını açar. Baldur da annesinin gırtlağına yapışır. Öz oğlu tarafından boğazlanırken bile kendisine onu sevdiğini söyler. Bu sahnelerde kısmen de olsa anneliğin nasıl bir şey olduğunu görürken sürpriz bir olay gerçekleşir. Kratos tüm bu olanlardan sonra öylece çekip gidebilecekken Baldur'un annesini öldürmesine müsaade etmez ve...
Why? Why do you even care? You, you could have walked away.
The cycle ends here. Must be better than this.
Buradan sonrası videonun en başında anlattığım gibi. Baldur'un ölümüyle yüzüne düşen kar tanesi Ragnarok'un başlangıcı anlamına geliyor. Freya da oğlunun ölümünden sonra Kratos'un ızdırabı olacağını, aklına gelmeyecek biçimlerde başına belalar yağdıracağını dillendirip mekanı terk ediyor. God of War Ragnarok'ta da göreceğimizin kesinleştiği Freya'nın macerası nasıl sonlanacak hep birlikte öğreneceğiz diyerek burada bitirelim. Diğer videolarda da söylediğim üzere bazı konuları hızlı hızlı geçiyorum. Daha detaylı olarak izlemek isterseniz açıklamalar kısmına bırakacağım God of War evreni başlıklı oynatma listesine bir göz atabilirsiniz. Serinin eski oyunları da dahil olmak üzere izlediğiniz bu videodaki konuları içeren God of War dört oyununun tam kırk beş dakikalık videosu mevcut. Dediğim gibi dileyen bir göz atabilir. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize keyifli günler dilerim. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız katıl butonunu tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğendiğiniz ve paylaştığınız için de ayrıyeten teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarım açıklamalarda. Daha fazlası için bildirimleri açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.